Bak çok basit bir konu anlatacağım. Bak çok basit bir konu anlatacağım. Şu bizim Bong Sao konusu, tamam mı? Aslında çok basittir. Yani biz bunu formül içinde nerede çalışıyoruz? Burada Bong Sao yapıyoruz, değil mi? Bunu çalışıyoruz. Uygulamaya gelince Bong Sao'yu genellikle herkes yanlış yapıyor. Yapılan yanlışlar neler? Şununla dışarıdan bana yumruk at. Bununla dışarıdan yumruk attım bana. Tamam, buradan yumruk geldi. Yani dışarıdan hep kroşe geliyor. Buradan geldi. Baskı ne tarafa geliyor? Bu tarafa geliyor. Bu tarafa gelince bu bir Bong Sao değil mi? Bunu yapmam lazım. Ama bak burada yaptığınız hata şu Bong Sao'da. Burayı gevşetiyorsun, bırakıyorsun. Sen bunu bıraktığın zaman bu yumruğu suratına yiyorsun. Yani yemek durumunda kalıyorsun. İyi Bong Sao yapmak istiyorsan yumruğu attım, o da attı. Bak burayı gevşetmiyorum. Çok güç veriyorum demiyorum. Yani burada bir güç savaşına girmiyorum. Ama yayı da gevşetmiyorum. Yani bu yay adamın suratına gitmek üzere kurulu olacak. Tamam mı? Şimdi o geliyor. Bak benim yayım gene kurulu. Bu gelen yumruğun önünden çıktım. Yay hala kurulu. Sadece önünde bir engel var. Güçlü olduğu için. Onu güçlü kabul ettim. Bong Sao'da yayı kurdum. Bak yay burada. Çek elini. Anında yay ona doğru fırlıyor. Tamam. Ne zaman çekersen çek. Benim için fark etmiyor. İstediğin kadar güçlü ol. İstediğin kadar güçsüz ol. Hiç fark etmiyor. Ne zaman çekerse çek, o yay ona kurulu olacak. Her zaman bir kapının kolu gibi. Sen kapının koluna ne kadar bastırırsan kapının kolu da o aşamada sana güç veriyor. Bong Sao da aynı. İstersen o adam Herkül olsun. Bilmem kaç tonla bassın. Önemli değil. Ben zaten onun önünden çekiliyorum ama yay kurulu. Evet, şimdi önünden çekilmedi. Ben kendim çekiyorum önünden. Anlatabildim mi? Mesela burada ben ona gitmek istiyorum. Yani bak benim istediğim şey bu. Onun istediği şey bu. Ben içeride olduğum için Bong Sao'ya dönüyorum ama ona gitme isteğim hiç vazgeçmiyor. Kurtardım. Bam, ağzının ortasına geçiriyorum. Buradan bir paksa bir tane daha geçiriyorum. Bunu çalışacağız. Sadece sana Bong Sao'yu bak nasıl yaptıracağımı gösteriyorum. Arkadaşımı nasıl çalıştıracağım. Buradan bak sana doğru basıyorum. Bravo, çok güzel. Omuzunu indir. Bunu da buraya bas. Bak yay kurulu olsun. Bende kalsın baskı. Bak evet. Çek şimdi bunu önünden. Bam. Aynen öyle. Şu dirseği de aşağı indirirsen iyi boksu atmış olacak. Hızlıca şunu çalıştırıyoruz. Bak arkadaşımı çalıştırıyorum. Boom. Kurtardım. Bam. Evet ve zincir yumrukla devam ediyoruz. Çok güzel. Gel buraya. Uzat yukarı doğru görüyorum şeyi. Boom. Ama ben bu konuyu size anlattım. Bunu da aynen böyle çalıştırdım. Siz demek ki hatırlamıyorsunuz. Bir on dakika çalışın. Hemen bunun peşine dedikleri koyacağım. Bak çok iyi yapıyor çocuk. Evet bir daha.
Şimdi geri çektin, olmadı. Bir daha. Ben bastırdım mı oraya doğru Bong Sao yapıyorsun? Bastırmadım. Tuttum, it. Şimdi. Aynen öyle, bravo. Tam tersi olsa ne olacak? Buradan olsa da bak gene bana itiyorsun. Bu sefer Tanza. Buraya doğru. Yani Bong Sao ile Tanza'nın farkı. Bu tarafa vurdum Bong Sao. Bu tarafa vurdum. Hadi ikileş olun, çalışın. Gel. Şimdi burada Tuksa tekniğini öğrendim. Buraya girdim. Tuksa tekniği, Paksa. Buraya vuruşu yaptım Tuksa ile beraber. Doğru mu? Bak şimdi. Onun da burada bu eli havaya doğru ben kaldırıyorum ya. Aslında onun hatası burada kaldırmak. Yani bana izin veren o. Ama o da burada bak şimdi elini düşürecek ve ganzaya gelecek. Şimdi bu elini aç. Buraya doğru düş. Ve ben buraya doğru geliyorum ya. Buraya adım at. Ve buradan saldır. Bu vuruşu bana doğru vuracaksın. Bak sen bana girişini yap. Buraya geldi. Kaldırdım eli havaya. Tuksa yap. Hayır bak bunu kaldırmayacaksın. Eğer bunu kaldırırsan farklı olur. Ben kaldırdım. Sen tuksayla saldırdın. Tamam mı? Kaldır. Şimdi buraya geldim. Ben ne yapıyorum burada bak. Ganzayla ona doğru saldırıyorum. Geçen derste ne öğrendim? O kaldırdı bunu. Ganzayla saldırıp buraya doğru giriş yapıyorum. Bak şimdi bir daha. Geldi, kaldır. Bak kaldırdı, otomatik elim buradan geriye düşüyor. Tamam yani şu refleksi alacaksın bak. Kaldırdım, düşecek. Serbest bırak elini, bak aynen otomatik düşecek. Bundan otomatik yararlanacaksın. Kaldırdım, düştü. Kaldırdım, düştü. Gel buraya. Bak şimdi. Kaldırdım, düştü. Aynen bak nereye itiyorsun? Buraya doğru. Olması gereken buraya doğru. Sanki bana vurmak istiyormuşsun gibi düşün. Kaldırdım, düştü. Şimdi bak ben sana doğru geliyorum ya. Benim kuvvetimle beraber oraya adım at. Ve buradan vuruşunu gerçekleştir. İyi bir ganza. Geldim, içeriye gireceğim. Bam, evet çok güzel. Sadece bu elini daha erken yumruğa çektirmen lazım. Bak gel bak elin gene burada bak buradasın. Bunu indirirken bravo, çok güzel. Ve peşine ne yapıyorsun? Zincir. Sen gel bak kaldır bunu. Kaldır bunu. Yumruğa gel buraya. Bunu indirdiğimde bunu vurmuş oluyorum. Aynı şekilde buraya çıkıyorum. Peşine doğru yumruk, dirsek. Şöyle çalışmanı istiyorum. Peşine seri vuruşlar yapıyoruz. Gir karnına. Bum, buraya geldim. Vurdum, vurdum. Dirsek, dirsek. Okey. Gel buraya. Kaldır.
Çok ileriye itersen hep başka hareket, hep başka hareket, hep başka hareket, hep başka hareket abi, hep başka hareket. Hep başka hareket abi. Kaldır. Bak buraya ittin, ne dedim, buraya geldin, buraya geldin. Bunu eğer beni buraya doğru kilitlersen, bunu daha önce çalıştık. Buraya kilitlersem ne yapıyordum? Buradan çıkıyorum. Bak şimdi ikisinin arasındaki fark. Bu tuksa buraya giriyorum. Senin bana yaptığın hareket bu. Bu başka bir şey. Buraya itersem nereden çıkıyorum? Burada. Buradan ne oluyor? Bu, bu. Bunu iki, iki ders, üç ders önce çalıştık. Tamam mı? Ne yapıyorsun? Tuksa, evet, buraya doğru vurmaya geliyorsun. Ben ne yapıyorum? Ganza, buraya çıktım, vurdum, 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 vurdum.